Kariyerinin ilk yıllarına göre oldukça kilo verdiği görülen Erçel, zayıflığıyla hayranlarını korkuttu. Takipçileri Hande Erçel'in paylaşımlarını beğeni ve yorum yağmuruna tuttu. Öte yandan yaklaşık iki yıl aşk yaşayan ve geçtiğimiz aylarda yollarını ayıran Hande Erçel Murat Dalkılıç çifti, önceki akşam katıldıkları bir nikah töreninde pişti olmuştu. Dalkılıç, geceye tek katılırken, Hande Erçel ise ablası Gamze Erçel'le törende yerini almıştı. Murat Dalkılıç, nikah töreni sonrası çift için şarkı söylemişti. Şarkıcı, bir ara eski sevgilisi Hande Erçel'e bakarak, "Sarıl bana sevgilim eskisi gibi. Acılar içindedir, gittin günden beridir. Bitsin artık yüreğim, hasret geceleri," sözleriyle, Hasret Geceleri adlı şarkısını seslendirmişti. Hande Erçel'in ise şarkının söylendiği anlarda telefonuyla ilgilenmesi dikkatlerden kaçmamıştı. Öte yandan Dalkılıç ile ayrılığının ardından aynı projede rol alan Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in aşk yaşadığı iddia ediliyor.